Evet arkadaşlar, hepinize selam olsun. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugün arkadaşlar inşallah nasipse İzmir Yeşildere kurban pazarını çekeceğiz. Çadırlarını çekeceğiz. Fiyatlarına değineceğiz. Kilogram dana fiyatı, kuzu fiyatı neyse onu çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce arkadaşlar her zaman dediğim gibi destek amaçlı kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Ve video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda dile getirseniz arkadaşlar sevinirim. Bir de arkadaşlar hepinize gerçekten canı gönülden teşekkür ediyorum. Bana verdiğiniz desteklerinizden dolayı. Şimdi geçelim pazara. Sabahın erken saatinde geldik. Saat şu an 9 sıraları. Müşteri yok fazla. Gezeceğiz gene esnafları. Arkadaşlar 78 numarada doğu düveleri var. Dileyen olursa gelip buradan alabilir. Evet, abimiz hayvanları suluyor. İnşallah bilgi alabileceğiz işi bittikten sonra. Evet, Afyonlu Ahmet batmaz. İnşallah hiçbir zaman batmaz. Gel abi sen buraya. Bir. Evet arkadaşlar geldik Afyonlu Ahmet abinin yanına. Ahmet abi dedim abi.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nereden geliyorsunuz abi Afyon'un?
Afyonkarahisar, Sinan Paşa.
Afyonkarahisar Sinan Paşa'dan geliyorsunuz.
Akören kasabasından.
Evet, kendini bir izleyicilerimize tanıtır mısın? Kimsin? Ne zamandan beri bu işi yapıyorsun? Ne zamandan beri bu pazara geliyorsun İzmir'e?
Ben 37 senedir bu pazara geliyorum. İzmir pazarına geliyorum.
33 senedir maşallah.
37 senedir.
37 sene maşallah.
Evet. Kemalpaşa'ya geldim.
Evet.
Karşıyaka'ya geldim. Işıkkent'e geldim.
Evet.
Yani her tarafına ben çeşitli çeşitli yerlerine geldim İzmir'in. Şimdi Yeşildere'de satıyorum.
Evet.
Normal pazarlarımız. Malım süper. Her sene kendi yetiştirdiğim malı getirip satıyorum.
Hiç şüphemiz yok, malın süper gerçekten ortada.
Yok. Evet. Ortada malım.
Evet.
Fiyatları da uygun fiyata veriyorum. Kendim ürettiğim için.
Abi öncelikle malın ırkları nedir?
Malların ırkı kıvırcık.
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 Afyonkarahisar kıvırcıklarından.
Afyon kıvırcık, evet. Hakiki.
Fiyat aralığı nedir abi? Bizi bir rahat bıraksalar şöyle.
Fiyat aralığı 2600, 2700,
2600, 2700,
2400.
2400.
Normalde bu şekilde gidiyor fiyatlar.
Normalde ortalama 2000 lira istediğim bir kuzu paskül olarak, canlı olarak kaç kilo geliyor?
Canlı fas olarak kuzu 60 kilo gelir. Normalde benim hayvanlarım 75-80 kilo arasında canlı.
60 kilo gelir. 75-80 kilo.
Canlı.
Ama Sela'dan sonra devam edelim ya. Sela okunuyor. Allah rahmet eylesin. Aramızdan biri daha ayrıldı. Evet abi, Sela bitti. Allah rahmet eylesin. Allah taksiratını affetsin. Şu kuzu örnek diyorum abi. Kaç kilo gelir?
Bu kuzu 75 kilo gelir.
75 kilo canlı ağırlıktan bahsediyoruz değil mi abi?
Canlı. Evet.
Kaç para istiyorsunuz abi buna?
2600, 2700,
2600, 2700. Bunun yaşı ne abi?
1,5 yaşında.
1,5 yaşında şişek.
Şişek.
Kuzu diyemeyiz, şişek.
Evet.
1700 dedi. 2700 dedi değil mi abi? Pazarlık payınız var mıdır?
Vardır.
Vardır. Arkadaşlar bir de şu kuzuyu bir görsel olarak alabilir miyiz? Bu kuzular bak şu şekil. Hiçbir şey dememe gerek yok.
Afyon kıvırcık.
Şimdi ben abime dönmek istiyorum. Abi kuzulara ne veriyor yem olarak?
Mısır, arpa.
Arpa malı zaten bu.
Arpa, mısır, evet.
Aynen. Başka abi?
Köyümden indirdiğim burça.
Ondan sonra yonca.
Yonca, yonca, yulaf.
Yonca ile arpa gerçekten aynen olmazsa olmaz.
Evet.
Yulaf olmazsa olmaz.
Tabii.
Bunlar gerçekten doğal bir et yakalayabiliyor.
Kesinlikle bunlar. Evet.
Müşteri mi geldi abi?
Evet, müşteri geldi.
Abi gelsin abi. Müşteri de çekelim, bir şey olmaz. Olmaz.
Hayırlı işler. Hoş geldiniz.
Eyvallah, teşekkürler abi, hoş geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Kaç hayvan sattın abi? Kaç hayvan getirmiştin?
Ben 70-80 hayvan getirdim.
70-80 hayvan getirdiniz.
Evet, zaten dün geldim. Evet.
Evet.
10, 11, 12 tane verdik.
10-11 tane.
12 tane verdik.
Yeni geldin o zaman sen.
Dün geldim ya.
Dün geldin.
Dün geldim.
Hoş geldin abi tekrar. İnşallah karlı bir şekilde hepsini bitirirsin.
Hoş bulduk.
Önemli olan karlı bir şekilde bitirebilmek.
İnşallah. Tabii.
Peki bu sene umutlu musun? Kar oranında ne olur? Ne biter? Geçen sene kıyaslarsak.
Geçen sene kıyaslarsınız, bu sene yem olayları biraz fiyatlandı. Anlamla zam geldi yemimize.
Evet, hepimizin bildiği gibi.
Evet, bildiğiniz. O yönden sıkıntılı.
Biraz sıkıntı var o yönde.
Masraf var tabii. Buranın 7 milyar yem parası var.
Evet.
3-4 milyar nakliye para veriyoruz.
Evet.
Haliyle masrafımız çok yani. Alıp kar olacağını sanmıyorum bu yani.
Aynen.
Normal yani.
Bir de arkadaşlar belki şuna da değinmek isterseniz. Hem doğal diyorsunuz hem de yem fiyatlarından yakınıyorsunuz diyebilirsiniz. Bu sene zaten hepimizin bildiği gibi toptan arpanın kilosu 2500'den aşağı yoktu. Hatta insanlar bulamadı. Ben kendim olarak İzmir'de bulamadım.
Çok doğru. Çok doğru konuşuyorsunuz.
Şimdi arpayla, yulafla bir de yoncayla beslediğimiz zaman doğal olmuş oluyor. İlla dağı taşı gezmek zorunda değil.
Buna rağmen insanlarımız diyecek hem doğal diyorlar bunlar hem de yemler pahalı. Bu da bir yemdir yani.
Evet.
Yonca olsun, yulaf olsun, arpa olsun.
Ya.
Yani bunlarla beslediğin zaman doğal olmuş oluyor. Haliyle bunlar da pahalı gerçekten.
Ben bir sene oldu mal alalı.
Evet.
Bu mal yaylada yayıldı. Kekini yedi, tuzunu verdim.
Evet.
Bu mal organik. Ondan sonra besi yaptım.
Ondan sonra besiyor abi.
Tabii. Esas olur.
Tuz veriyorum abi hayvanlara.
Tabii genelde tuzunu bak.
Evet.
Tuzunu, kekini yedirdim malın.
Evet.
Yeşilini yedi. Ondan sonra besi aldım malı.
Vallahi ben kendi adıma siz Afyonlu abilerime gerçekten kurban konusunda veya oyunculukta özellikle Şuhutlu abilerime selam olsun. Güveniyorum yani. Gerçekten bu işi yapıyorsunuz. Hakkından geliyorsunuz yani.
Evet.
Allah sizden razı olsun.
Malımın arkasında duruyorum her zaman müşterime her zaman garanti veriyorum.
İnşallah Evet. İnşallah müşteriler de memnundur sizden.
İnşallah memnun. Çoğu da telefon numara arıyor Allah razı olsun.
Yani memnun olduklarını düşünüyorum ben de. Bir telefon numarası verir misin abi müşterilerimize? Evet.
0546 426 79 50.
0546 426 79 50. İsim neydi abi? İsim Ahmet Batmaz.
Ahmet Batmaz.
İnşallah hiçbir zaman batmaz dedik. İnşallah.
Çadır numaram da 73.
Çadır numarası 73.
73.
Burası neresiydi abi? Bir Yeşildere.
Yeşildere.
Hemen asfaltın dibi, çevrelerin dibi, caminin dibi.
Caminin dibi. Evet.
Teşekkür ettik verdiğin bilgilerden dolayı sana abi.
Sağ olun.
İnşallah hayırlı pazarlar olur, bitirirsin.
Sağ olun.
Malların güzel gider gerçekten. Bir de doğal beslenmiş.
Evet.
Yine de doğal dediğim arkadaşlar benim için bir hayvan arpayla, yoncayla besleniyorsa doğaldır. Teşekkür ettik abi.
Bir şey değil. Sağ olun.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Sağ ol. Yok.
Eyvallah.
Sağ ol.
Kamerayı ben alayım. Evet geldik 71 nolu çadıra. Bakalım hayvanlarıma. Hayvanlarımıza pardon, hayvanlarıma dedik. Ağzım alışmış. Abi selamünaleyküm, hayırlı işler olsun.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ olun abi.
Abi nereden geliyorsunuz?
Afyon Sandıklı Akdağ Yaylası.
Afyon Sandıklı.
Akdağ Yaylası.
Sandıklı arkadaşlarıma da buradan selam olsun. Bir kendini tanıtır mısın abi izleyicilerimize?
Herkese selam. Abi ben Afyon Sandıklı Akdağ Yaylası'ndan Nuri Karaçelik.
Evet abim.
Kendi kuzularımızı getirdik.
Evet.
İzmir Yeşildere'ye satıştayız.
Evet. Evet.
Kurbanlıklarımızı. Her bütçeye göre uygun fiyatta mallarımız var.
Fiyat aralığınız nedir abi?
1400'den 2,5, 2600 öyle satıyoruz.
1400 ile 2600 lira.
Evet.
3000 liraya kadar var değil mi abi?
3000 liraya kadar var.
Onlar tabii ki koç kilo olarak.
Kilo koç olarak.
Peki 2500 liralık bir hayvan paskül olarak kaç kilo gelir?
40 kilo gelir. El canlı
Pardon biz canlı olarak 80 herhalde demek istedim.
80, 85 kilo gelir.
Evet 80. 80-85 kilo. Peki paskül isteyen müşterileriniz olursa verir misiniz?
Veririz.
Ya ben kendim pasküle karşıyım ama dinen olarak yapacak bir şey yok.
Aynen.
Müşteri istedikten sonra ben veremem.
Veririz.
O da esnafla sığmaz.
Tabii tabii.
Vermek zorunda kalıyoruz.
Tabii veririz.
Malınız abi kendiniz dediniz.
Kendimiz.
Yayladan gelen mal dediniz.
Yayladan gelen.
Çoğunuz Biraz çok rüzgarlı. Kaç ay beslediniz ay bunları?
Biz bunları 16 ay güttük.
Evet.
16 ay sonunda yemlemeye buraya sıcağı hazırlamak için yemledik.
Evet.
Bir ay, 1,5 ay buraya alışması için, sıcak bir ortam olduğu için, dayanması için yemledik ve buraya geldi.
Evet. Evet. Evet abi. Buraya getirdiniz. Burada ne veriyorsunuz abi?
Burada arpa, yulaf, yonca, kendi yem
Bu üçünü veriyorsunuz değil mi? Arpa, yulaf artı yonca.
veriyoruz. Veriyoruz abi. Önünde göründüğü gibi.
Evet.
Veriyoruz.
Bunlar kuzuda olmazsa olmaz çünkü.
Aynen.
Gerçekten aynen.
Arpa serin tutar.
Ete lezzet katan da onlar.
Aynen, aynen abi.
Abi verdiğim bilgilerden dolayı sana teşekkür ettim.
Allah razı olsun.
Eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Bir telefon numaranı alabilir miyiz abi?
0544
0544 955 60 97.
955 60 97.
Teşekkür ettik. Hayırlı satışlar olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Şimdi 70 numarayı çekeceğiz arkadaşlar. 70 numarada dana var. Düve var arkadaşlar. Bunlar Ağrı mallar arkadaşlar. 70 numaralı çadırda. Dileyen olursa, isteyen olursa buraya uğrayabilir. Bu mallarımız da Ağrı merkezden gelme. Yine Yeşildere Kurban Pazarı'nda bunlar da.
Evet, tamam.
Albümü koy abi.
Senin salçayı getirdim arabaya koydum. 10 kiloluk yoktu, iki tane 5 kiloluk yok.
Dolaba koyuyorum öyle demiyor.
Dolaba gerekmez ya. Bizim orada da gerek. Salça Sen arabaya koy, arabaya.
Şimdi abim
Bozulur. Yanıyor. Kolay ateş.
hayırlı pazarlar olsun.
Dolapta yeri yok valla. Çadırın içine koymam lazım.
Müşteri değilim.
Bir tane ya daha bir sefer ya daha gitmeyiz dedik.
Sana söyleyeyim. Umut vermez.
Buyur.
Dedim bir sefer belki geri gitmeyiz dedik, ondan getirdim.
Tamam da dolaba sığdıramayız mı?
Valla bana geldi dedi dolapta yeri yoktur dedi. Getirdi buraya dedi geri getirdi. Dedim ya dolapta serinde bir şey olmaz. Dedim dışarıda şimdiye kadar dışarıda olsa. He? Ya o kardeş
Maşallah demeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar.
63 numaralı çadır. Yine arkadaşlar Yeşildere Kurban Pazarı'nda şu güzelim danalar. Yanılmıyorsam 73 nolu çadırda. Evet abilerimiz.
Hadi bir sen Hayır.
Geçtik. Paranın ayrını gör. Biz de malın ayrını görelim.
Allah kanını kabul etsin.
Evet bir pazarlığa denk geldik.
Amin, Allah razı olsun. Hanımı alıyor.
Abi kaça satıldı bu?
2700 lira.
2700 lira.
2700. Şöyle hayvanları da gösterelim görsel olarak.
Burada ya. Daha cebe bile girmedi.
2700 lira. Allah kabul etsin abi.
Allah kanını kabul etsin.
Eyvallah amin.
Ulan ezdin ayağımı lan. <laughs> Ben arabayı alıp gel.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Başta nereden geliyorsunuz abi?
Afyon Sandıklı, Kumalar Yaylası'ndan.
Afyon Sandıklı'dan. Maşallah burada baya bir Sandıklı'dan gelen var herhalde.
Evet var.
Kaç adet kuzu getirdiniz abi?
Bu sene 125-130 tane.
130 tane. Bir seni tanıyabilir miyiz abi? İzleyicimiz merak edebilir.
Ben ismim Yunus Urankaya.
Evet.
Her sene bu pazara geliyoruz. Hayvanlarımızı getiriyoruz.
Evet.
Burada bayram birinci gün öğleye kadar hayvanımız bitiyor.
İnşallah bu sene de biter.
İnşallah yani bütçeye uygun hayvanlarımız var. 1,5 yaşında, 2,5 yaşında bu arada hayvanlarımız var.
Evet. Fiyat aralığı ne sizin abi?
Fiyat aralığımız 1,5 ile 3,5 arasında değişiyor.
1,5 ile 3,5 arası.
3,5 arasında evet.
1,5'luk hayvanımız karkas olarak değil de canlı ağırlık kaç kilo gelir?
Canlı ağırlık 48-52 arası gelir.
52.
Çünkü geldiği yer 15 derece, burası 35 derece. Burada hayvan bozuluyor.
Burada bozuluyor aynen. Ne zaman geldiniz abi?
Biz geçen hafta Cuma günü akşam.
Biraz erken gelmişsiniz.
Erken gelip hayvan adaptasyon süresi var. O alışsın diye.
Bir de bizim burada nem oranı çok yüksek olduğu için koyun kısmını çok rahatsız ediyor.
Evet. Evet.
Hatta yemden kesiyor. Yemi yemiyor.
Yemden de kesiyor. Hayvan yani rahat yatamıyor bile.
Aynen. Peki abi 3000 liralık bir hayvan canlı ağırlık kaç kilo gelir?
Sıcak. Canlı ağırlık 85 kilo, 87 kilo oralarda.
85-87 kilo gelir. Ya ben kendim de mesela kurbanda pasküle kiloya karşıyım ama bazı insanlar merak ediyor, soruyor.
Evet doğru söylüyorum.
Şimdi kiloyla almak isteyen izleyicilerimiz olsa, müşteriler olsa verir misiniz?
Bu kilo almak isteyenler zaten biz buraya kantar getirmedik.
Evet.
Sadece peygamber pazarlığı satıyoruz.
Bir göz ayırla.
Evet göz ayağı. Zaten kiloya da kimse girmiyor. 35 lira dediğimiz zaman masrafını kurtarmıyor yani.
Aynen. Aynen. Masrafını kurtarmıyor dediğiniz doğru. Ama müşteri de istedikten sonra artık ben veremem deme gibi lüksünüz de yok herhalde.
Evet. Müşteri ne derse ona
Yaklaşıp biz pazarlığı bitirmeye çalışıyoruz yani.
Evet. Abi verdiğim bilgilerden dolayı sana teşekkür ettim. Bir telefon numarası verir misin?
Ben teşekkür ederim. 541 202 36 47 59.
Çadır numaran kaç abi senin? Teşekkür ettik.
Yeşildere Hayvan Pazarı.
Sağlıkla kalın abi. İnşallah bitirirsin hepsini karlı bir şekilde.
Allah razı olsun. Amin inşallah hep beraber.
Amin.
İnşallah bütün hayvanlar bitsin kalmasın.
İnşallah.
Çünkü
Evet.
Evet şimdi abimiz aldığı hayvanı arabaya sarıp götürecek değil mi abi?
Aynen. Allah'ın izniyle.
Bir de hayvan arabaya nasıl sarılır arkadaşlar? Nasıl bağlanılır?
Onu göster.
Bir de onu gösterelim.
Evet. Bak, gel böyle. İpiniz var mı?
var. Dur sen.
Sana bunlardan da vereyim istersen. Acıtmasın.
Bundan bağlayalım mı bu?
Hayvanın ayağını acıtma.
Yerin gideceği yer kaç kilometre?
3 kilometre bir şey.
3 o zaman 5 şunu. Var oğlum siyah, siyah var, siyah.
3 kilometre ise dördünü bağlayabilirsin ya.
Bağla abi bağla da.
Uzun yolda gitti.
Zıplar mıplar neme lazım.
Uzun yolda gittiğin zaman dördünü bağlamak pek mantıklı değil.
Evet. Haydi bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Allah kabul etsin abi.
Amin. Allah.
Selamünaleyküm kardeşim. Mallar nerenin?
Afyon'un abi.
Afyon. Afyon neresi?
Merkez.
Merkez. Fiyat aralığınız ne abi? Kaçta başlayıp kaçta bitiyor?
1800-3000 arası abi. 3560 şey var.
1800-3500 arası. Çadır numaranız kaç abi?
57.
57. Evet arkadaşlar, Yeşildere'de Afyonlu abimiz kuzu satıyor. Gerçekten kuzuları çok kaliteli. 57 numaralı çadırda değil mi abi? Teşekkür ettik abim. Kimsenin hakkı bende kalmaz abi ya.
Para al, iki gelir çarpmış. Onu rızası.
Bunlar hepsi erkeç değil mi dayı?
Hepsi
Afyon malı hepsi erkeç. Kaç para istiyorsunuz abi?
1,5'tan başlıyor. 3,5'a kadar hayvan var kardeş.
1,5 ile 3000 lira arası.
Evet. Gel müşteri de geliyor. Para veriyor.
Ya.
Hayvan çok güzelmiş. Bak şu şakala git çek.
Bak. Aynen şu hayvan güzel, gerçekten çok güzel hayvanlar.
Ceylan'dır Ceylan.
Bunların ırkı ne dayı?
Bunların ırkı Antalya onu.
Onamlı.
Evet.
Evet. Hayırlı işler olsun, hayırlı müşteriler olsun. Arkadaşlar Yeşildere pazarı. Gerçekten çok kaliteli küçük başlar gelmiş. Şöyle çadır numarası da göstereyim. 17 numara. Buraya uğrayıp kurbanlığınızı alabilirsiniz.
Lan olur mu ya? Ne olacak?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamı için her zaman dediğim gibi kanalıma destek olarak abone olup videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videoya denk görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın.
Ya 2 doları 2 dolar. Ben kurbanın 7,5 dolar şey.